Tedesco'nun imkansız görevi, zamana karşı bir taktik savaşı. Fenerbahçe'nin krizini anlamak için işe, kulübedeki adamdan, yani Domenico Tedesco'dan başlamalıyız. kırk yaşındaki Alman-İtalyan teknik adam modern futbolun tüm gerekliliklerine hakim, detaylara takıntılı, titiz bir taktisyen olarak biliniyor. Felsefesinin merkezinde genellikle üç beş iki formasyonuyla sahaya yayılan ancak top rakibe geçtiğinde anında beş dört bir'e dönüşen dinamik bir oyun planı yatıyor. Bu sıradan bir diziliş değil. Oyuncularından yüksek futbol zekası, kusursuz bir koordinasyon ve üst düzey bir fiziksel dayanıklılık talep eden son derece karmaşık bir sistem. Tedesco bu sistemi oyuncularına ezberletmek için ise iki temel silaha güveniyor: İletişim ve video analizi. O, sorunları ertesi gün birebir konuşarak, saatlerce video izleterek ve antrenmanlarda sürekli tekrar yaptırarak çözmeye çalışan bir detay ustası. Ancak kariyerindeki bu parlak metodolojinin yanında bir de uyarı işareti var. Tedesco'nun takımları genellikle göreve başlar başlamaz bir çıkış yakalasa da uzun vadede istikrarsızlık ve yıldız oyuncularla yaşanan ego savaşları gibi sorunlarla da anılıyor. Bu, Fenerbahçe gibi egoların yüksek olduğu bir soyunma odası için akılda tutulması gereken kritik bir not. Zagreb maçı sonrası yaptığı basın toplantısı ise adeta bir itirafname, bir yardım çığlığı gibiydi. Tedesco sorunları o kadar net ve dürüst bir şekilde ortaya koydu ki bu açıklamalar bize sahadaki problemin teşhisini doğrudan sundu. İlk ve en temel sorun fiziksel yetersizlikti. Tedesco defalarca aynı noktanın altını çizdi. Çok fazla ikili mücadele kaybediyoruz ve ikili mücadelelerde gücümüz ve hızımız yeterli değil. Bu bir taktik eleştirisi değil, temel bir atletizm sorunuydu. Fenerbahçe Avrupa sahnesinde fiziksel olarak ayakta kalamıyordu. İkinci sorun ise temel savunma prensiplerinin çöküşüydü. Daha iyi savunma yapmalıyız diye feryat eden Tedesco özellikle yenilen üçüncü gole dikkat çekti. Uzaktan çekilen bir şuta kimsenin müdahale etmemesini temel bir unsur olarak nitelendirdi. Ve ceza sahası içinde adam kaçırıyoruz diyerek en basit savunma hatalarından yakındı. Bunlar onun karmaşık üç beş iki sisteminin değil, futbolun alfabesinin hatalarıydı. Üçüncü ve belki de en endişe verici sorun ise zihinsel kırılgızlıktı. Tedesco'nun tespiti netti. Zagreb'in ikinci golünden sonra takımın özgüveni düştü ve o andan itibaren yapmış olduğumuz her şey azaldı. Bu en ufak bir zorlukta dağılan, psikolojik olarak fazlasıyla hassas bir takımın portresini çiziyordu. Fakat tüm bu sorunların üzerinde Tedesco'nun elini kolunu bağlayan devasa bir engel vardı. Belki de basın toplantısındaki en önemli cümlesi şuydu: antrenman yapacak vaktimiz yok. Takımın başına geçeli sadece on dört gün olmuştu. Bu kadar kısa sürede, bu kadar karmaşık bir sistemi, bu kadar yeni bir oyuncu grubuna öğretmesi imkansızdı. Bu yüzden de elindeki tek çarenin video analizler yapmak olduğunu söyledi. Bu durumu bir cerraha sadece ameliyat videoları izleterek hiç pratik yaptırmadan onu ameliyata sokmaya benzetebiliriz. Sonuç, kaçınılmaz bir fiyasko olurdu. Tedesco'nun kendisi de bu gerçeğin farkındaydı ve takımın istediği seviyeden çok çok uzakta olduğunu dürüstçe itiraf etti. Bu noktada daha derin bir soruyu sormak gerekiyor. Tedesco'nun en büyük şikayeti fiziksel yetersizlik ve ikili mücadelelerdeki zayıflıkken Fenerbahçe'nin yaz transfer dönemindeki profiline bir bakalım. Takıma katılan isimler arasında Marco Asensio, Talisca, Kerem Aktürkoğlu gibi teknik kapasitesi çok yüksek, yaratıcı ama fiziksel sertliği ön planda olmayan oyuncular var. Elbette Edson Alvarez ve Milan Skriniar gibi savaşçı karakterler de transfer edildi. Ancak kadronun genel yapısı teknik beceriyi gücün önüne koyan bir profilde. Bu durum bir uyumsuzluğa işaret ediyor. Yönetim bir sanatçı topluluğu kurup başına da bu sanatçılardan atletler gibi oynamasını isteyen bir teknik direktör mü getirdi? Tedesco'nun yüksek pres ve bol temas içeren oyun felsefesi belirli bir fiziksel profil gerektirir. Mevcut kadro ise kağıt üzerinde daha çok topa sahip olmaya dayalı, pas oyununa uygun bir yapıya sahip görünüyor. Bu sadece bir kimya sorunu değil, oyuncu karakteristiğiyle talep edilen taktik arasında temel bir felsefe uyuşmazlığı olabilir. Yeni başkan, yeni vizyon, Saadettin Saran'ın kültürel devrimi sahanın kenarından çıkıp yönetici koltuğuna, yani Fenerbahçe Spor Kulübü'nün yeni başkanı Saadettin Saran. A baktığımızda krizin bir başka boyutunu görüyoruz. Saran sezonun hemen başında bu çalkantılı dönemden sadece birkaç gün önce göreve geldi. Onun seçilmesi sadece bir isim değişikliği değil, köklü bir felsefe değişikliği vaadiydi. Saran'ın temel tezi sorunun kaynağını sahanın dışında aramasıydı. Ona göre yıllardır en iyi teknik direktörler ve en pahalı transferler yapılmasına rağmen şampiyonluk gelmiyorsa problem artık oyuncularda veya hocalarda değildi. O bu durumu şu sözlerle özetliyordu. Eğer yedi yıldır en iyi hocalar, en iyi transferler geldi ama şampiyonluk gelmediyse sorun sahada değil, yönetim aklındadır. Saran'ın bu yeni yönetim aklını inşa etmek için ortaya koyduğu dört temel direk var. Birincisi ve en önemlisi hesap verebilirlik. En çarpıcı vaadi kulüp tüzüğünü değiştirerek getireceği kuraldı. üç sene şampiyon yapamayan başkan gitmeli. Bu Türk spor tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir öz denetim mekanizmasıydı. Ve uzun, başarısız başkanlık dönemlerini tarihe gömmeyi amaçlıyordu. İkincisi, camia içindeki bölünmüşlüğe son verip birliği sağlamaktı. Sürekli olarak eski başkanlar Aziz Yıldırım ve Ali Koç ile birlikte kupa kaldırma hayalinde bahsetti ve Ali Koççuymuş, Saadettin Sarancıymış gibi ayrışmaları bitirme sözü verdi. Üçüncüsü finansal rasyonaliteydi. Kulübün gelirleri üzerindeki ipoteği kaldırmak ve mali bağımsızlığı sağlamak için Bankalar Birliği anlaşmasından çıkmayı hedeflediğini açıkladı. Dördüncüsü ise bir bahane kültürünü reddetmekti. Hakem hataları, dış etkenler gibi konulara sığınmayı bir zayıflık olarak gördüğünü net bir şekilde ifade etti. Dış etken var deyip de sürekli bahanelere sığınmak bu bir zaaflıktır. Ancak tam da bu noktada Saran'ın vizyonu ile sahanın acı gerçekleri arasında kaçınılmaz bir çarpışma yaşanıyor. Saran, uzun vadeli ve felsefi bir bahanesizlik kültürü inşa etmeye çalışırken onun göreve getirdiği teknik direktör Tedesco çok somut, pratik ve kısa vadeli bir sorunla boğuşuyor. Takımı çalıştırmak için zamanının olmaması. Tedesco'nun antrenman yapacak vaktimiz yok feryadı Saran'ın kastettiği anlamda bir bahane, hakemleri, federasyonu suçlamak gibi değil. Bu sonuçları doğrudan etkileyen, elle tutulur bir kısıtlama. İşte burada felsefi bir gerilim ortaya çıkıyor. Yeni başkan bahane yok duruşunu ne kadar sürdürebilirken teknik direktörü kameralar önünde meşru ve son derece haklı kısıtlamalardan bahsediyor. Bu durum Tedesco üzerinde muazzam bir baskı yaratıyor. Eğer yakın zamanda sonuçlar gelmezse Saran yönetimi antrenman eksikliğini geçerli bir sebep olarak mı görecek yoksa bir bahane olarak mı etiketleyecek? Bu dinamik Saran'ın vaat ettiği yeni yönetim aklının ilk ve en zorlu sınavı olacak. Yıldızlar topluluğu mu, yabancılar lejyonu mu? Krizin üçüncü ve son halkası ise yeşil sahanın üzerindeki aktörler, yani futbolcular. Fenerbahçe bu yaz transfer döneminde kadrosunda adeta bir devrim yaşadı. Sadece birkaç takviye yapmakla kalmadı. Takımın kimyasını ve iskeletini tamamen değiştiren bir cerrahi operasyon gerçekleştirdi. Edin Dzeko, Dušan Tadić, Alexander Djiku gibi takımın liderleri ve tecrübeli isimleri ile yollar ayrıldı. Kaleci Dominik Livakovic ise kiralık olarak takımdan gönderildi. Bu sadece oyuncu kaybı değil, aynı zamanda soyunma odasındaki liderliğin ve kurumsal hafızanın da büyük ölçüde silinmesi anlamına geliyordu. Gidenlerin yerine ise dudak uçuklatan bir yıldızlar karması geldi. Kalede Ederson, savunmada Milan Skriniar ve Nelson Semedo, orta sahada Edson Alvarez ve hücum hattında Marco Asensio, Talisca, Kerem Aktürkoğlu ve Jhon Duran gibi isimler takıma katıldı. Bu, şampiyonluk için her şeyin ortaya konulduğunun net bir ilanıydı. Kağıt üzerinde bu kadro şüphesiz Fenerbahçe tarihinin en yetenekli kadrolarından biri. Bireysel kalite her mevkide tavan yapmış durumda. Ancak Zagreb maçının da acı bir şekilde gösterdiği gibi sahadaki gerçeklik bambaşka. Bu oyuncular bir takım gibi değil, birbirine yabancı bireyler topluluğu gibi hareket ediyor. Aralarındaki uyum ve sinerji henüz oluşmamış. Bu durumun en net kanıtı ise soyunma odasının içinden yeni transfer kaleci Ederson'dan geldi. Kötü bir sonuç sonrası yaptığı açıklamada herkesin aynaya bakması gerekiyor. Böyle bir puan kaybı yaşayamayız, bu kabul edilemez dedi. Bu sözler çok önemli. Çünkü bu eleştiri kariyeri boyunca en üst seviyede kupalar kazanmış Manchester City gibi bir makinenin içinden gelmiş bir oyuncudan geliyor. Ederson, un yaşadığı şok ve hayal kırıklığı takımdaki performans standartlarının ve mental dayanıklılığın olması gereken elit seviyenin çok altında olduğunu gösteriyor. Bu durum bizi sorunun kökenindeki daha derin bir probleme götürüyor. Miras alınan psikolojik kırılganlık. Tedesco bir gol yedikten sonra takımın özgüveninin nasıl çöktüğünü tespit etmişti. Ederson gibi Yeni ve başarılı bir oyuncu takımın baskı altındaki bu zayıf karakteri karşısında şaşkına dönmüştü. Bu iki tespiti birleştirdiğimizde resim netleşiyor. Fenerbahçe bir kurum olarak neredeyse on yıldır şampiyonluk yarışlarını son anda kaybeden travmatik başarısızlıklarla dolu bir geçmişe sahip. Yeni transferler ne kadar yıldız olurlarsa olsunlar aslında psikolojik yara dokusuyla kaplı bir kulüp kültürünün içine paraşütle indirildiler. Taraftarın, medyanın ve kulübün kendi tarihinin yarattığı o muazzam baskı bir anda omuzlarına bindi. Tedesco'nun gördüğü o kırılgınlık sadece bu oyuncu grubuna ait bir özellik değil. Onların miras aldığı, adeta kulübün duvarlarına sinmiş bir çevresel faktör. Başkan Saran'ın yönetim aklını değiştirme misyonu aslında bu kurumsal hastalığı tedavi etme girişimidir. Ancak oyuncular bu hastalığın semptomlarını her maçta gerçek zamanlı olarak yaşıyorlar. Onlar sadece rakipleriyle değil, aynı zamanda geçmişteki başarısızlıkların hayaletleriyle de savaşıyorlar. Teşhis, üç ana kriz ve çözüm yolları tüm bu analizleri bir araya getirdiğimizde Fenerbahçe'nin sorununu üç ana başlıkta özetleyebiliriz. Birincisi, taktiksel çıkmaz. Son derece karmaşık ve talepkar bir sisteme sahip olan bir teknik direktör bu sistemi öğretmek için kendisine sıfır zaman verilmiş bir durumda. Antrenman tekrarı gerektiren bir işi video seanslarıyla çözmeye çalışıyor. Sonuç ise sahada ne yapacağını bilmeyen eski alışkanlıklarıyla yarım yamalak. Anladığı yeni felsefe arasında sıkışıp kalmış, kafası karışık bir takım. İkincisi, fiziksel yetersizlik. Teknik direktörün kendi itirafıyla takım fiziksel olarak kilit alanlarda eksik, güç, hız, ikili mücadele ve sahipsiz top kazanma becerisi yetersiz. Bu durum transfer stratejisini ve işe alım politikasını ciddi şekilde sorgulatıyor. Kadro profili hocanın ihtiyaçlarıyla örtüşmüyor. Üçüncüsü ise güven krizi. Başarısızlıklarla dolu bir yakın geçmiş, kırılgan bir takım kültürü yaratmış. Bu durum yeni ve yıldızlarla dolu bir kadronun üzerindeki beklenti baskısıyla daha da katmerleniyor. Zagreb'de olduğu gibi en ufak bir zorlukla karşılaştığında takım direnç göstermek yerine dağılıyor. Peki bu derin ve çok katmanlı krizden çıkış yolu nedir? Çözüm en az sorunlar kadar çok katmanlı olmalı. üç aşamalı bir iyileşme planı Fenerbahçe için bir yol haritası sunabilir. İlk aşama, yani önümüzdeki dört ila altı haftalık süreç, kanamayı durdurma evresi olmalı. Bu dönemde Tedesco idealist felsefesini geçici olarak rafa kaldırmalı. üç beş iki sisteminin tam uygulamasından vazgeçip taktiksel pragmatizme yönelmeli. Oyuncuların daha aşina olduğu dört üç üç veya dört iki üç bir gibi daha basit bir dizilişle önceliği savunma güvenliğine vermeli. Amaç güzel futbol oynamak değil, ne pahasına olursa olsun sonuç alarak kaybolan özgüveni yeniden inşa etmek. Kısıtlı antrenman zamanı, karmaşık pres planları yerine Tedesco'nun şikayet ettiği temel konulara odaklanmalı: şut engelleme, ceza sahasında adam paylaşımı ve ikinci topları kazanma. İkinci aşama, yani devre arasına kadar olan süreç kimlik oluşturma evresi olacaktır. Liglere verilecek kış arası Tedesco'nun ilk gerçek Sezon öncesi kampı olacak. İşte bu dönem üç beş iki sisteminin sahada yoğun bir şekilde çalışılması ve takıma ezberletilmesi için bir fırsat. Performans ekibi takımın fiziksel eksikliklerini gidermek için özel programlar uygulamalı. Yönetim ve teknik heyet ise Ederson ve Skriniar gibi doğal liderleri güçlendirerek soyunma odasında kazanma alışkanlığını ve hesap sorma kültürünü yerleştirmeli. Üçüncü ve son aşama ise dayanıklı bir kurum inşa etme vizyonudur ve bu doğrudan Başkan Saadettin Saran'ın sorumluluğundadır. Saran, bu zorlu geçiş sürecinde teknik direktörüne hem kamuoyu önünde hem de özelde tam destek vererek vaat ettiği yeni yönetim aklının sadece sözde kalmadığını ispatlamalıdır. Sezon ortasında bir teknik direktör değişikliği daha yapmak, geçmişin hatalarını tekrar etmekten başka bir anlama gelmez. Başkan, hesap verebilirlik vaatlerini hayata geçirmeli, özellikle üç yıl kuralı gibi yapısal değişiklikleri tüzüğe eklemelidir. Bu, kulüpteki performans standartlarının en tepeden en aşağıya kadar herkes için geçerli olduğu mesajını verecek.